Şimdi din ve yorum dediğimizde, yorum dediğimiz şey tamamen insani bir şeydir. Din ilahi bir şeydir. Belki şunu da burada söylemek lazımdır vermiş olduğumuz örnekler üzerinden. Din temel itibariyle vahye dayanır. Vahiy ilahidir. İlahi olması itibariyle zamanlar üstüdür. Belli bir dönemle, belli bir toplumla sınırlı değildir. Bizim inancımıza göre kıyamete kadar da etkisi baki hı hı. olacak bir ilkeler bütünüdür. Ama bu ilkeler bütününe yönelik insanların kendi kültür arka planları veya kültür bakiyeleriyle ortaya koymuş oldukları yorumlar tamamen insanidir, beşeridir. Şimdi burada şunun altını çizmek lazım, tekrar tekrar çizmek lazım belki. Din ve vahiy dediğimiz şey ilahidir ama o dine yönelik yorumlar ise beşeridir. Beşeri olan şey değişkendir. Şartlara göre değişir, zamana göre değişir, ihtiyaçlara göre değişir. Dolayısıyla değişkenlik arz eder. Değişkenlik arz eden şeyin sabite olarak kabul edilen vahiy ve din üzerinde otorite kurması düşünülemez. İslam dünyasında bugün de Müslümanların içinde bulundukları en temel problemlerin başında sizin sormuş olduğunuz sorunun cevabı gelmektedir aslında. Çünkü insanlar din ve yorum arasındaki ayrımı netleştirmedikleri sürece yorumu din üzerine angaje ederlerse veya yorumla birlikte dini kendi beşeri bakış açılarına hapsetmeye kalkarlarsa o zaman din ilahi olma vasfının da dışına çıkar. Burada çok stratejik, çok önemli bir şeyin altını çizdiğimizi düşünüyorum. Hı hı. Tabii diyeceksiniz ki tarihsel süreçte hep böyle mi olmuştur? Evet, böyle olmuştur. İnsanlar kendi bakış açılarına göre, o yaklaşım tarzlarına göre bir din algısı ortaya koymuşlardır. O zaman şöyle bir şey de ortaya çıkıyor. Din nedir? Din algısı nedir? E, din dediğimiz şey işte o vahye dayalı şeydir ama din algısı dediğimiz şey de insanın kendi zihinsel bakış açısıyla, perspektifiyle, kendi birikimiyle dine yönelik yaklaşım tarzıdır. Biz o dine yönelik yaklaşım tarzlarının ve bakış açılarının bütününe mezhep diyoruz. Ama diğerine ise, o tevhid merkezindeki yapıya ise din diyoruz.